Çünkü Peygamberimiz Mekke'de Nur Dağı'na inzivaya çekiliyordu ya. Aynı şekilde kendisi bir de Medine'ye geçtiği zaman da mescitte itikafa giriyordu. Demek ki insanın şöyle her yıl birkaç gün bütün dünyadan bir soyutlanıp bir Rabbi ile baş başa kalmaya ihtiyacı var ki Peygamberimizin hayatından da bunu görüyoruz. Adam diyor ki ya hocam tatile gittik filanca yere, 7 yıldızlı otele diyor. Yediğin önünde yemediğin arkanda keyifler, programlar, partiler bir sürü şey geldik diyor. İmanımız gevredi diyor yani yorgunlukla geliyor. Tatil huzur vermez. Allah huzur verir. Adam diyor ki hocam hacca gittik diyor. Yandık, piştik, terledik. Ama çok özledim hocam diyor ya.
Tabii canım.
Diğer yerde spası var, banyosu var, hamamı var, yediği var, gezdiği var. Huzur vermiyor. Diğer yerde yoruluyor, huzur arıyor. En nihayetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hatice annemizden biraz bahsedelim burada. Hatice annemiz Efendimiz evlendiğinde aralarında çok büyük bir sevgi olmuştu. Çünkü o önce Efendimizin patronu gibiydi. Anlaşmalıydı yani. Aslında patron kelimesini şöyle kullanmak daha uygun. Hatice annemizle mal üzerinden ortaklık yapıyorlar demek daha uygundu. Hazreti Hatice annemizin mallarını götürecekti, sattığından da kârını alacaktı. Bir ortaklık gibi diyebiliriz bunun için. Efendimiz'deki sadakati, adaleti, hakkaniyeti ticarette gördüğü için bir de güzel, özü güzel, yüzü güzel, sözü güzel, ahlakı güzel olunca hepsi bir arada Hatice annemizin gönlü ona kaydı. Onun da Hatice annemize karşı gönlü kaydı. Böyle olunca da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bir muhabbeti oldu, evlilikleri oldu.
Haklısın valla.
Efendimiz Aleyhisselam buraya gidip geldiği zamanlarda Hatice annemiz de Efendimiz'e çok düşkündü. Efendimiz de o düşkündü. Karşılıklı bu iş böyle. Aksi takdirde Hatice annemiz Efendimiz'den önce iki evlilik yapmıştı. Aynı şeyi onlar da bulamadı. Efendimiz de Hatice annemizden sonra evlilik yaptı ama gece gündüz hep Hatice'den bahsediyordu. Hatta o kadar ki bir keresinde Ayşe annemiz dedi ki yeter ya Resulallah. Ölmüş gitmiş bir kadından artık bahsetme, Allah sana daha gencini verdi dedi. Efendimiz dedi ki Hatice için öyle deme. Herkes beni yalanladığını tasdik etti. Çocuklarımın annesi, malıyla canıyla hep yanındaydı dedi. Efendimiz Aleyhisselam buraya geldiği zamanlar normalde Hatice annemizin gücü var, imkanı yerinde.
Evet.
Hizmetlerini elden ele dizdirse, 6 kilometrelik mesafe var Nurdağ'a, adam kiralasa, dese ki sana veriyorum sen ona ver, sana veriyorum sen ona ver. Elden ele mağaraya kadar uzattırsa uzattırabilir. Yemeğin en güzelini yaptırabilir. Kendisi hazırlıyor ve kendisi gelip burada Peygamberimizin yanına çıkarıyor. Bazen de Peygamberimiz onun yukarıdayken geldiğini görüyor. Hatice'si yukarı çıkıp yorulmasın diye o yukarıdan aşağı inip yolda onu kesiyor. Kestiği yerde birazdan göreceğiz. Yanımızda İcabe Mescidi diye göreceğiz. Çok ilginç bir şey. Aynı yerde Peygamberimiz Aleyhisselam, burası Ebtah'tır. Veda haccında Peygamberimiz burada konaklayacak. Hatice'siyle o ilk günleri yad ettiği için mi veda haccında burada konakladı?
Bilemiyoruz. Ama burada konakladı. Neden? Hemen şimdi sağda göreceğiniz ileride Mescid-i İcabe sebebiyle. Efendimiz onu burada karşılıyor. Getirdikleriyle beraber piknik yapıyor. Güzellikle. Bazen Hatice annemiz alıp yukarı çıkıyor. Bazen geldiği zaman onu güzellikle uğurluyor. Şunu demiyor. Hatun yukarı getir, bunun tuzu niye eksik? Ya da adam gel kendin al. Boyun devrilsin.
Hocam pardon. Buraya kadar neyle geliyor Hatice Hanım?
Hatice annemiz mi?
Evet.
Hatice annemiz buraya geldiği zaman bazen yaya olarak geliyor, bazen binekle geliyor. Ama binek istediği kadar gelsin 6 kilometre boyunca. Oradan yukarı çıkarken binek geçmiyor.
Tabii o da
Şimdi burası Ebtah bölgesidir. Burası soldaki Osmanlı kışlası. Bakın şu anda yapım görüyorsunuz. Büyük ihtimal ya restore edip, devlet restore edip 2009'da da restore çalışması vardı. Yarıda kalmış, duvarı yıkılmıştı. Şu an yıkılmış yeri yapmışlar bakın sol tarafa. Güzel bir şey.
Evet.
İlk defa böyle bir restore gördüm. Şimdi sağ tarafta da İcabe Mescidi'ni göreceksiniz. Medine'deki İcabe Mescidi ile karıştırılıyor. Hemen sağda şu canlı yanındakileri de göstereyim. Bakın gördünüz mü İcabe Mescidi'ni? Ya nereye kadar geliyormuş değil mi? Hatice'sini karşıladığı yer burası. Adam diyor ki aşağıdayım seni bekliyorum gel diyor, ben seninle ağaç mı oldum senin yüzünden diyor. Bir ara bir yere gitmiştik yıllar önce. Adam bizim yanımızda kadına şey dedi ya. Torbanın tuzu yokmuş dedi, bağırdı çağırdı adam. Bir de tam tersi de oldu. Hep milletin yanına gidiyor hocam bizimle ilgilenmiyor diye bizim yanımızda fırça attı millete. Sağdaki bizi görünce soldakine, soldaki bizi görünce sağdakine giydiriyor. Hep arada biz kalıyoruz, kavga ediyorlar. Hazreti Hatice annemiz Efendimizin evliliği, evlilik olduğu halde süre gelen evliliklerin başıdır. Leyla ile Mecnun evlenselerdi ilk aylarda cicim aylarından sonra kavga ederlerdi. Ferhat ile Şirin boşanabilirlerdi. Ferhat ile Aslı da aynı şeyi yaşayabilirdi ama Resulullah Aleyhisselam'ın evliliği öyle devam etti ki bu evliliğin döneminde çile çekildi. Büyük problemler yaşandı. Suikastlara maruz kalındı ama hep evin dışındaydı. Evin içinde hep lezzet vardı. Evin içinde hep huzur vardı. Evin içinde cennetten bir parça vardı. Hatice annemiz öyle öyle uzatıp duruyordu. Peygamberimiz o yorulmasın diye görün önünü kesiyordu. Efendimiz oradayken Hatice annemiz evin damına çıkardı bazen. Güneşte bekler, sıcak su içerdi. Eşi güneşin altında olduğu için. Efendimiz de onun ardından hep onu anlardı. Bazen Medine'deyken Hatice annemizin akrabalarının denk geldiğinde onları misafir ederdi. Mekke'nin fethindeyken bile burada kargaşa var düşünün. Büyük bir hengame var. O hengamede bir kadın geldi. Hatice annemizin akrabasıymış meğerse. Peygamberimiz onu misafir etti. Araplarda bir adet vardı. Çok böyle hürmet edilecek kişi ridasının üzerine misafir edilirdi. Cübbesi yerine konulurdu. Ayşe annemiz de biraz kıskanmış. Kimdi bu kadın falan diye. Diyor ki bu Hatice'nin akrabasıydı, onu iade ettik diyor Mekke'nin fethinde bile. Peki Mekke'nin fethine geldiğinde çadırını gece nerede kurdurdu biliyor musunuz? Veda haccını da orada kurdurdu. İcabe Mescidi'nin olduğu yerde dedik. Peki Mekke'nin fethine? Hemen sağınıza bakacaksınız. Sağınızda göreceğiz. Solunuza değil sağınıza bakacaksınız. Ben sağ oraya bakınca hepiniz oraya baktınız değil mi? Sağa baktığınızda göreceğiniz yer Cennet-i Mualla kabristanlığı. Hatice annemizin kabri burası. Burası Hacun. Mekke'nin fethinde Peygamberimiz buradan içeri girdi.
Ve Hazreti Hatice annemizin kabri burası. Sağda duvarlarla çevrili yer olarak göreceksiniz şimdi. Şu sağda görmüş olduğunuz dağın eteklerindeki yer. Hatice annemizin kabri de orada. 2000 kadar sahabenin kabri var. Ebu Talib'in kabri burada. Abdülmuttalib'in kabri burada. İleride yeşil parmaklarla çevrili olan yer. 2000'e kadar sahabe var. Abdülmuttalib'in de burada. Abdülmenaf'ın da kabri burada. Kusey'in de kabri burada. Çok eski atalara kadar burada. En eski kabristanlık. Medine'de hala vefat edenler Medine'de Baki'ye defnediliyor ama Mualla'ya çok nadir definler oluyor. Ve Peygamberimiz çadırını da, şu gördüğünüz burası Hacın yoludur. Küda yolu derler burası. Efendimiz buradan geliyor Mekke'nin fethinde ve çadırını buraya kurduruyor. Acaba ne konuşuyor, nasıl özlemini gideriyor Peygamber Aleyhisselam Hatice'siyle? Ya da ilk vahiyde ne sıkıntılar çektik Hatice, bak Allah ne fetihler verdi mi diyordu. Bilemiyoruz, mahşer günü göreceğiz ama bu sahne bile beni duygulandırmaya her seferinde yeten bir sahne. Hatice nasıl bir Hatice olmuş ki eşi onu arıyor. Hatice nasıl bir eş bulmuş ki efendisinin peşinde koşturuyor. Burası da Cin Mescidi. Peygamberimiz Taif'te taşlandıktan sonra buraya geldiğinde Nur Cin Suresinin ilk 14 ayeti ve Ahkaf Suresinde 36-37. Ayetlerde Kur'an çarpar demiştik değil mi? Kur'an nasıl çarpıyor?
Evet, şeyler.
Aynen böyle. Cinler Peygamber Efendimiz de burada Kur'an-ı Kerim dinliyorlar. İleride bakın bir mescit var sağda. Şecere Mescidi. Oradaki ağacı işaret etmesini istiyorlar. Hani sen peygambersen bu şahitlik etsin diye. Bu şehadet getiriyor. Buraya ağacın olduğu yere ağaç mescidi, cinlerin iman ettiği yere cin mescidini inşa ediyorlar. Cinler diyor ki bu nasıl bir Kur'an'dır ya? Bizim millet cin çarpar diye korkuyor. Hatta ismini söylemekten endişe ediyor. Üç harfli diyor. Halbuki Kur'an cinleri çarpmıştır. Solda gördüğünüz Raya Mescididir. Mekke'nin fethinde Efendimiz sancağını buraya koymuştur. İleride Efendimizin doğduğu ev bulunmaktadır. Ya su içerken birkaç yudum sustum. Bir daha da susmadım. Ama yine de bitiremediğim Mekke ziyaretlerini bitirmek durumundayız. Mekke ziyaretleri bu kadar. Solda gördüğünüz Kuaykan Dağı, karşıda gördüğünüz Cebeli Ömer, Kuaykan Dağı, oradaki Ebu Kubeys Dağı, o yöndeki Kandema Dağı. Ve böylece hatıraların çok olduğu Mekke ziyaretlerimizi bitirmiş olduk. Bu kadar zamana özetin, özetin, özeti bunu ancak yapabildim. Allah Azze ve Celle sizden de bizden de kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Burada başınızı ağrıttıysam, sürçülisan ettiysem affola. Bazen böyle uykunuzu açmak için arada espriler, küstahça yapıyorum. İnşallah kusuruma bakmıyorsunuzdur.
Estağfurullah.
Şimdi inşallah nasip olursa otelimize gidiyoruz. Mövenpik'in olduğu yerde ineceğiz. Veysel amca sizi Mahmut Beyler diğer otele bırakacaklar. Tekerli sandalyeyle umre yapacak olan da Mahmut Bey yardımcı olacak. Diğer ekip, şimdi saatimiz kaç?
Saatimiz 10.30'a geliyor hocam.
10.30'a geliyor.
Önce başlayabiliriz hocam.
İndikten sonra lavabo ihtiyacına binaen 15 dakika versek 15 dakika kafi. 15 dakikada Zemzem'in içinde de lavabolar var. 15 dakikada bir lavabo vesaire ihtiyacı olanlar görsün. Yine Zemzem'in girişinden başlayalım. Gidelim. Tavafımızı yapalım. Güneşte pişeceğiz biraz ona göre. Ben güneş kremi sürdüm ihramdan önce zaten.
Oteli?
Tecrübe.
Sarı.
Tabi ihramdayken süremiyorsunuz.
Oteli.
Yoksa kurban kesersiniz.
Bir tek siz varsınız zaten, başka yok değil mi?
Başka yok.
Anjum'dan yok başka değil mi?
Başka bir şey yok.
Tamam.
Yok şey, başka otel için
Evet, Gürbüz'den haberim.
Anjum Otel.
söylüyor.
Ya alabilirsin şimdi.
Ya.
Gideceğiz.
عمي عبد الله، أول تنزل انجم،
Böyle.
Güler abla ne yapıyoruz?
أول شيء نزل انجم بعدين نزل.
Tavafımızı yapıyoruz.
He?
Ha, bitti.
Sonra sayımızı hemen içeri geçeceğiz
Var abdestim
مرة واحدة.
gölgeye. Öğle namazına doğru bitmez ama azalır.
var benim de sen al.
Dur anlamadım.
Yani gireceğiz şey değil mi?
Tavafı, hava sıcak olacak.
Tamam.
Gözlüğünüzü yanınıza alın. Ben unutmuşum gözlüğümü.
هذا مفتوح طيب؟
Allah yardımcınız olsun. Tavafımızı, sayımızı bitireceğiz İnşallah. Sonra herkes istirahatine çekilecek. Nasip olursa da akşam, Umre'ye gelmeyenler de üzülmesin. Akşam saat 10'da yine Zemzem'in önünde buluşacağız İnşallah. Bu sefer Kabe'nin orada en yakın yere geçeceğiz. Kur'an okuyacağız. Beraber.
İçeri mi gireceğiz hocam?
Hocam.
Nereye kadar aldılarsa, birinci kat almayabilirler ama ikinci kattan en ön taraflara geçmeye çalışacağız.
Ama ben şimdi o zaman gelmem lazım ki göreyim.
Birinci tarafa giresiniz diye.
Hı hı.
Ama güneşte emin misiniz?
Şey yok mu?
Gölgelik alanlar da çok hararet yapar.
Bir şey olmaz.
Serin değil yani.
Ne yapayım, başka türlü göremeyeceğim.
Akşam görürsünüz.
Ama akşam içeri almazlarsa diyorsun.
Akşam sizi alırlar. Bayanların ihram olup olmadığı belli değil ki.
Evet.
Siz zaten umre yapmayacaksınız.
Umre yapmayacağım da bana kim arkadaş olacak?
Hani tavaf yapacağım deseniz yapmayın derim.
Bu şoförler bu korona zamanı işte çok sıkıntı. Şey yapma şansımız var mı ona salonda falan?
Bence yapmayalım. Niye?
Dedim size danışayım.
Şimdi eyvallah Mahmut Beyler çünkü böyle şeylerde hassas bildiğim kadarıyla.
Bugün özellikle söyledim, danışmadan şey yapamadım.
O şoför fırfır yapacak.
Ha, eyvallah.
Evet.
Onlar alışmışlar ama bize şey olmaz. Anca Mahmut Bey'in onay vermesi lazım.
Kuru kuruyu kafada.
Ve böylece ziyaretlerimizi bitirdik. Umremizi yapacağız. Akşamleyin de saat 10'da arzu edenlerle beraber inşallah umrede sesim bozulmazsa nasipse inşallah akşam 10'da da Kur'an ve dua programı yapacağız. Ona da aldıkları en uygun yere gideceğiz. Ondan sonra serin olacak ya. Kur'an programından sonra sizi oraya bırakabilirim.
Kulakları verdik.
Aşağı.
Kim geri? Ben geri dönemem benden arkadaş.
Ha, o zaman yanınızda birileri olması lazım.
İşte onu dedim.
Ha, anladım.
Çalışın şey.
Ha, tek olmaz.
Şimdi ama çok çok harareti var şu anda ama havanın.
Güler abla duydun mu hocayı?
Yapamayız.
Çok hararet ya. Güler abla bir de şey yedi şey yapabilir. Ben yapamam.
Tavaf yapamazsınız bu sıcakta. Mahvolursunuz diğer günlere kalmazsınız. Biz de mahvolacak sıcakta.
Ha.
Bu güneşte.
Güneşte öğlen namazı.
Tavafı bitirdi.
Maşallah.
Sonra ikinciyi bile
Ama
Ben evliyalarla uğraşamam ben.
bekledim.
<laughs>
Evliyalarla uğraşamam ben.
Aa,
Ben ayaktan dolayı yapamam yani. Dolaşamam.
Geniş orası, geniş.
Herkes kendini daha iyi biliyor. Benim bütün ısrarım sizler için.
Ben işte bir maksat orayı orada oturayım, namazımı Yasin'imi okuyayım, oturayım diyorum.
Tamam, biz tavaf edene kadar oturursunuz o zaman. Baktınız çok kötü, biraz da içeri geçersiniz.
Güler abla tavaf etmek istiyorsa eder. Gireceğim.
Allah rızası için, dualarımızın kabul olması için, umrelerimizin müstecap olması için, Rabbim bağışlamadık günahımızı, affedilmedik günahımızı, kabul edilmedik duamızı bırakmasın için, hayırların fethine, şerlerin define, maddi manevi hastalıklarımızın şifası için, maddi manevi dertlerimizin devası için, maddi borçlarımızın, manevi kul haklarımızın edaları için, şu anda otobüsteki grubumuzda bulunan değerli dostlarımızla dünyanın her yerinde şu yayın vasıtasıyla bizi izleyen, takip eden ve sonradan videosunu izleyecek kardeşlerimizden cümlesinin maddi manevi hastalıklarının şifası, maddi manevi dertlerinin devası, maddi borçlarının, manevi kul haklarının devası için, dünya ve ahirette umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin olmamız için, iş olmayanın iş, aş olmayanın aş, eş olmayanın hayırlı eşe kavuşması için, işi, eşi, aşı olanın da kendine hayırlı ve mübarek olması için, vatanımızın, milletimizin, bilad-ı İslami'nin tüm coğrafyaların iyilerler muhafaza edilmesi için, kötülerin yanımızdan def olması için, nasip olanların ıslah olması için, ülkemizde güvenlik güçlerimizin havada, karada, denizde, içeride, dışında, sınır boyunda her zaman ve her yerde mensur ve muzaffer olması için, Filistin, Doğu Türkistan, Keşmir, Yemen, Orta Afrika, Myanmar, her yerde zulüm gören kardeşlerimizin esenliğe ulaşmaları için,
Sen nerede tavaf Ne zaman? Dün sen tavaf mı yaptın? Niye gittin?
Amin.
Allah rızası için. Bir de çok konuşmuş olan şu hocanızın sesine Allah zeval vermesin de daha çok hizmet etsin için.
Amin. Amin. Amin.
Allah rızası için El Fatiha me'as salavat. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Artık girdik Veysel Hoca, önemli değil.
Şurada yol indirseydik daha rahat
Neyse.
Amin.
olurdu yani.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Evet değerli dostlar, bu yayınlardan sizi de mahrum etmemeye çalıştım. İsrarlarınızdan dolayı bir öncekinde kaydettim. Bunu kaydetmeyeceğim. Çünkü çok yer kaplayacak bu sefer. Belki YouTube kanalıma sonra dönünce yüklerim. Şimdi inşallah nasip olursa Umre'ye geçeceğiz. Yeniden Umre yapacağız. Bu ikinci Umre'miz.
Umre'den sonra da Umre tavafını yapar, Umre'nin sonunda dua yapıyorum ya. Bildirimleri açın. O zaman da inşallah duayı açarım. Nurdan'a çıkanlar oluyor, evet.
Evet Veysel.
Önce
Veysel amca Allah'a emanet olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir de hani kendinizi planlayın.
Allah razı olsun her şey için.
Hem şey için
2016'da, 2015'te geldiğimizde.
şeye yorgunluk başladı ya.
Sağ olun. Oteli de özlemişim hocam, gördüm iyi oldu.
Değil mi?
Ha?
Şeyde 2000
Onlar burada kalıyor.
Umre'den sonra yapacağımız duada canlı yayın açacağım. Ve inşallah akşam da saat 10'da açacağım. Dua yapacağız, Kur'an programı. Ben hep böyle dolu dolu geçiyorum. O yüzden ben buradaki böyle alışverişlerine falan bilmem. Çünkü vaktim olmuyor fazla ya. Hep koşturuyorum. Saç baş dağılıyor. Allah'a emanet olun.
Nasıl?
İnşallah. Siz de bu esnada bol bol kelime-i tevhid çekin.
Yani yok, arkadan eskiden gidiyorsun da yani yine var yani.
Bak aklıma öyle bir şey geldi. Şu anda bol bol La ilahe illallah, Elhamdülillah, Subhanallah, Estağfurullah deyin bol bol. Sonra ben canlı yayın açtığımda yayın açarken de dersiniz ki dualarımızda kat hocam diye. Ben de niyetimi öyle yaparım. Derim ki şu anda işte bu duaları da yapmış olanları da katayım. Nasıl güzel olur değil mi? Siz de katın öyle niyetlerinizle. En azından birbirimize manen böyle bir katkımız olsun. İnşallah. Anlaşıldı mı?
Yo yo yo.
Anlaşıldı mı?
Böyle arabayla geldiğimizde şimdi bunun karşı tarafı alana bakıyor.
Şimdi yayını kapatayım, şarjım bitmesin ki Umre'den sonra yapacağım duayı duyabilirsiniz.
Bir 500 metre falan yürüyor.
Şey,
Ha ha tabii o ayrı mesele.
işte benim 2015'te yaptığım bir otel.
Büyük ihtimal Merve'deki duada, yani Umre'nin sonundaki duada açacağım inşallah.
Var. Arkadan şeyden yürüyorsun zaten var.
Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Şimdi kapatıyorum, şarjım bitmesin. Selamünaleyküm.